Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün ev vlog çekeceğiz.
Bugün sizlerle birlikte ev, şimdi bahçemizde bahçemizi çek.
Şu anda flash açık. Bahçemiz burada, annemler orada oturuyorlar. Neyse şimdi hemen eve girelim çünkü uzamasın video. Ne oluyor ya? Aa, arkadaşlar ne oluyor? Flash kapandı. Arkadaşlar flash kapandı, çok özür diliyorum. O yüzden gerçekten çok özür diliyorum.
Arkadaşlar kertenkele.
Arkadaşlar buradan kertenkele çıktı, o yüzden çok korktum. Şimdi eve girişimizi yaptık. Yapabildik. Sonra burada ay bu terlikler çok güzel değil mi?
Arkadaşlar
Tam bana göre.
sonra Selen ve Hamza'ya kışkırtma.
Evet, şunun ışığını bir yakalım da rahat görsünler. Şimdi burada böyle ne bu? Sen.
Arkadaşlar hemen burası bir portmanto arkadaşlar.
Evet, şurada da çocuklar ka- çarpmasın diye böyle bir şey yap.
Ceketlerimi açtım. Kalorifer var. Arkadaşlar göstermeyelim.
Dolapların içine göster. Bak gel şuradan aynaya göster. Aynaya göster. Ayna gözüküyor muyum güzel?
Süper.
Güzel, süper.
Arkadaşlar hadi şimdi video çektiğimiz yer, tanıtım videosu çektiğimiz yer burası.
Evet.
Şöyle telefonumuzu boyadığımız yer de burası arkadaşlar.
Videolarımızı burada çekeceğiz.
Sehpamız, camımız.
Arkadaşlar burada
Böyle arkadaşlar. Şimdi hemen sıra sıra geçmek istiyorum.
Buradaki kolyelere de burası çamaşır veya ütü, namaz kılma odası.
Burası arkadaşlar ütü, namaz, çamaşır asmaya bir, yani bizim şeylerimizi koyduğumuz yer. Arkadaşlar biz yalnız mı yaşıyoruz? Bazen yalnız, bazen <laughs> annelerimiz, ailelerimizle yaşıyoruz. Öyle. Şaka yapıyorum. Tabii ki de ailelerimizle yaşıyoruz.
Aslında çok ya yani ben de böyle arkadaşlar ağzım böyle açık kaldı bak.
<laughs> Tabii ki de şaka yapıyorum ya. Neyse burada böyle işte bir şeylerimizi koyduğumuz yerler var.
Burada normal tuvalet var.
Şimdi lavabo arkadaşlar, önce müsait mi bakmam lazım.
Yani klozet değil. Hamza bak sen beni görünce savaşıyorsun bak, tamam mı?
Müsait gibi gözüküyor böyle lavabo.
Klozet değil, normal tuvalet. Burada lavabo. Bu, bu da bir tane sıvı sabun. Bu ne? Bu kremler çok güzel oluyor.
Arkadaşlar biz başka şey, marka göstermek, marka gösteriyoruz ama biz içine başka sabunlar koyuyoruz arkadaşlar. Ayna bizi gösteriyor.
Bir tane böyle bir blok burada.
Ayna.
Arkadaşlar bunlar çok güzel oluyor.
Hadi arkadaşlar.
Bunlar böyle havlu bildiğiniz. Halıları göstersin. Halılar çok hoşuma gidiyor benim. Halılar çok güzel. Bunlar burada ne yapıyorlarmış? Biz oyun oynuyoruz.
Şimdi burası salon arkadaşlar. Küçüklerin, yani kışkırtma yapacağımız küçüklerin oynadığı yer, hiç ses etmedik.
Hamza biz savaş yapıyoruz. Bakar mısın?
Burası da mutfak.
Gel bir, bir güzel göstermiyorum sen içeriği.
Arkadaşlar güzel gösterdim bence. Çok iyi. Televizyonumuz, sehpamız, vitrinimiz, her şeyimiz var.
Ya bir gel şöyle detaylı göstereyim.
Ya arkadaşlar sonra yorumlara yazarlar merak etmeyin.
Arkadaşlar merak ediyor sonra.
Şimdi lavaboya geçmek istiyorum. Müsait mi diye bakacağız hemen. Dur, müsait mi diye bakıyorum. Müsait. <laughs>
Arkadaşlar ben Zeynep'e kızdım burasını güzel göstermedi diye. Şimdi tekrar gösteriyorum. Burada ikili bir divan. Şurada ikili ama buna göre daha büyük. Ve tren orada. Şöyle detaylı göstermek istiyorum. Çünkü çok merak ediyorum. Bunlar burada oyun oynuyor. Burası dağınık, o yüzden kusura bakmayın. Burada televizyon, Zeynep şu anda bayılıyor. Burada şeyler, sehpalar. Arkadaşlar şu çok güzel bir şeye bakar mısınız? Şu tablo çok güzel. El yapımı mı bu yoksa hazır mı aldınız?
Hazır aldık. Beni de göster şöyle. Beni de göster.
Güzel gözüküyor. Halı da böyle bir tane tekli koltuk var. Gelin bakalım.
Hamza.
Burada yemek yedik. Burasını göstermiyorum. Burada bir masa.
Ben sana Hamza.
Hamza'nın yani. Bu arada kardeşlerimizi göstermedik. Bu Zeren benim kardeşim. Bir tanişkom. İyi misin?
Evet iyiyim.
Bu da Hamza, sen iyi misin bir tane?
Bu da benim kardeşim.
Arkadaşlar benziyor muyuz? Benziyor muyuz? Söyleyeyim. Benziyor muyuz? Neyse.
Bize bak, bize bakın bakın.
Bu da Hamza'nın mama sandalyesi. Burada bildiğiniz buzdolabı. İçinde bildiğiniz böyle yemekler, karpuz, marpuz, meyveler var. Burada ekmekler, burada böyle atıştırmalık şeyler falan var.
Ay. Arkadaşlar babam bize cips almış söyledi. O kadar çok merak ediyorum.
Burada bildiğiniz ocak, burada mutfak dolapları, içinde içinde tabak, çanak, burada lavabo, burada bulaşık makinesi ve çamaşır makinesi var. O zaman banyoya geçelim. Evet arkadaşlar şimdi.
Arkadaşlar şimdi banyoya geçtik.
Benim ayaklarım neden çıplak?
Gelir misin şuraya?
Misafirim ben, misafir.
Arkadaşlar ben göstereyim. Hamza'nın lazımlı ve normal terlikler, bornozlarımız. Burada ısıtan ısıtıcı bezlerimiz, tuvalet kağıdı, klozet,
Bari ben de şunu giyeyim. Bildiğiniz banyo. Bu olmazsa zaten banyo özelliği yok. Ay şu arkadaşlar şu sabunun rengine bakın, çok güzel.
camı var. Burası duş aldığımız, banyo yaptığımız yer. Burada diş macunları.
Arkadaşlar şu çok güzel. Arkadaşlar ben bir kere bundan fırçalamıştım. Çok değişik bir diş macunu, çok güzel.
Arkadaşlar benim de prenses.
Bu ne?
Bu tıraş sonrası erkekler için. Burada dolap müsait bakalım. <laughs> Müsaite benziyor.
Bakalım.
Böyle şeyler var işte.
Burada kirli çamaşırlar ve bir tane havlu var.
Evet, şimdi benim odama gidelim. Yatak odası müsait olmayabilir arkadaşlar. Bu yüzden yatak odasını göstermek istemiyorum.
O yüzden e, yani göstermeyeceğiz. Aşağıda yorumlara yazmayın yani müsait değil arkadaşlar yani. Bu arada burası Zeynep şu fotoğrafı göstersin Allah'ın aşkına, çok tatlı.
Arkadaşlar benim küçüklüğüm ama gözükmüyor sanırım. Neyse arkadaşlar. Şimdi ben başlayayım.
Şuradan başlamak istiyorum. Bu çok güzel olmuş gerçekten.
Bu tablo resimle ilgileniyorum.
Arkadaşlar
Bu Hamza'nın kardeşimin beşiği yani. Şöyle burası büyük bir cam kalorifer ısıtıcı yani.
burada dolap, dolabın içi belki müsait değildir.
Dolabım.
O yüzden göstermiyoruz. Şu perdelere bayılıyorum.
Burada rafım dağınık olabilir, kusura bakmayın çünkü.
Arkadaşlar hamster'a bakın. Hamster, hamster. Tabii ki hamster değil, oyuncak.
Burası benim yatağım arkadaşlar. Burada da çok güzel bir tavşanı. Ya benim tatlışım var. Onunla uyuduğum tatlışım var ya. Bakın burada yatıyorum böyle. <laughs> Çok güzel.
Bir bana versene artık kamerayı.
Şimdi halıyı göster. Hal, halıyı göstermek istiyorum.
Evet tamam bana ver, ben göster. Arkadaşlar şöyle kareli kareli desenler var.
Halı mükemmel.
Çok güzel bence.
Çok güzel arkadaşlar. Burada benim kitaplarım.
Zeynep şuraya oje sürmüş. Bunu gerçekten göstermek istiyorum.
Ama çok tatlış oldu.
Evet. Burada çalışma masası, kitaplar.
Neyse burası da benim kitaplarımı koyduğum yer.
Buraya bakalım müsait mi?
Dolap müsait mi? Müsait gibi benziyor.
Müsaitmiş.
Çekmeceyi de göstermek istiyorum.
Burada da küçük, yani küçük söküyor.
Bakalım çekmece müsait mi? Bakalım biz.
Bir bakalım bir. Yani müsait.
Arkadaşlar müsaite benziyor. Şeylerim var. Normal.
Burası da böyle bilgisayar klavyesi gibi bir yer.
Arkadaşlar şimdi siz dolapları göstermeyi o kadar çok istersiniz ki.
Bir bak bakalım müsait mi?
Şimdi bir müsait mi diye bakacağım.
Ya müsait, müsait.
Topluya benziyor. Müsaite benziyor. Şöyle gösterebilir. Şuna bakacağım. <laughs> Bir dakika. Arkadaşlar bu da müsait. Alt tarafı dağınık sadece.
Evet.
Şu çekmeceyi göstermeyelim bir.
Bir dakika. Arkadaşlar
Arkadaşlar bu çekmece iç kıyafetlerim var. Şimdi bu müsait mi? Ona bakacağız. Burada yazlık benim giydiğim şeyler var.
kolluklar, şu kolluklar çok tatlı. Dağıtmak istemiyorum ama karpuzlu mu çilekli mi diyelim. Şunlardan bende var. Bunlar gerçekten kaliteli. İçine kalemleri koyuyorsunuz ve hiç dağılmıyor.
Diş macunu, diş fırçası gibi şeyler de koyabilirsiniz.
Şu cüzdana bayıldım, bakar mısınız?
Veya rimel falan olur.
Birazcık bu Zeynep'in odasını ifşa etme videosu gibi oldu ama.
Neyse arkadaşlar benim odam bu kadar.
Şu dolapta ne varmış?
Ev turu bitti arkadaşlar.
Böyle. Bitti mi? Ay ya, ya yiyeceğim şimdi seni.
Ev turu bitti arkadaşlar.
Gelin salon.
Şimdi küçüklere kışkırtma.
Evet arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar biz bu videoyu yayınlayıp hemen gelelim.
Arkadaşlar lütfen yani ar arkadaşlar hemen bir like atın.
Abone olup like atın. Lütfen. Arkadaşlar şu anda biz yatak odasını çekiyoruz sanırım. Gözüküyor mu arkadan?
Ya müsait aslında, yani müsait değil, değil ama arkadaşlar abone olup bildirimleri açarsanız her videomuzdan haberdar al olabilirsiniz.
Durun size bir şey göstereceğim şurada.
Ben de yapıyorum onları.
Tırmanıcı. Arkadaşlar
Hadi böyle vedanı et bakalım.
hoşça kalın.
Bye bye.